Açıldı. Okey. Okey. Nice. Da O B S'i niye çökerttiriyor?
Take a look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation. I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
<laughs> Doğru.
There have been no violence or sightings, but please remain careful.
Sen de haklısın. Ne alalım? İsmi hatırlayın arkadaşlar. Steven Martinez. Termometre, mo motion sensörümüz yok. Almayı unuttum bak onu. Steven Martinez. Tamam, termometre, ışık ve ee, neyi alsak ki? Smudge stick görevimiz yok zaten. Spirit box alalım en temizinden. Bu seferki farklı olacakmış gibi hissediyorum. Bari birisi şey yazsın yani, kitaba yazsın. Bu arada yine takılmalar oluyor. Yine çökecek. Hissediyorum yine. Niye çöktüğünü bilmiyorum ama gerçekten bilmiyorum. Çok saçma bir çöküştü. Tekrar bir deniyorum. Özür dilerim, ekranı sallıyorum ama. Evet, küçük bir sıkıntı var şu anda. Driverlar üzerinden. Gizme! Hoş geldin Gizme! Nasılsın Gizme? İyi misin? <laughs> Oyundan da oluyor, şeyden de. Oh, buradan da açık oluyormuş. Okey, okey. Bu tarafta değil, üst katta olması gerekiyor şu anda şeyin, Ghost'un. Ya da şey, ana bölümdedir muhtemelen. Nasılsın Gizme? İyi misin Gizme? Ay! Ödümü kopardın. Çok teşekkür ederim Gizme, abonelik için. Çok sağ ol. İkinci ayını kutlarım. Bugünün de iki yüzlü şeyini kut... <laughs> Oyundan korkmuyorum yarım saattir. Gidip şeyden korkuyorum. Ah! Sink. Aa, bunu kaçırmamam gerekiyor. O musluğu kaçırmamam gerekiyor. Dirty Water işimiz vardı çünkü. Ee...
Gizme ne yapayım ama bir anda şey yaptım. Bir şey böyle tam odaklanmışım oyunun üstüne <laughs> diye çıkıveriyor. <laughs> Diye çıkıveriyor. <laughs> Evet daha şey Phasmo'da o kadar korkmadım. <laughs> Ah, Ghost'u duyduk. Bu katta olduğunu öğrendik artık. Aha, atıyor bir şeyler. Burası olması lazım. Yes. Gotcha. Ghost nerede tam olarak? Şu an anlayamıyorum ama. Tuvalette misin gerçekten? Ayıp denen bir şey var. Bir de tuvaletten bana eşya atıyorsun. Köpek. on derecenin altını gördük. Okey. Hop. Spirit Box'ımızı alalım hemen. Ah, burnum gıdıklandı. Şimdi Ghost saldırırsa falan. Kaçacak yerimiz yok. Are you here? Where are you? Who are you? Where are you? Are you dead? Are you here? Where are you? Are you male? Are you female? Are you a girl? Are you a boy? How old are you? Are you a child? Are you old? Answer. Köpek. <laughs> Are you skunked? Yo. Demedim. Ama az önce bilgisayar, bilgisayara gelen güncellemeden ötürü bir sıkıntı var şu anda. Oyun ikide bir donup duruyor. Bak yine dondu. Aa. Ne sorularını atlıyorum. Motion sensörü yapamayız şu anda. Şunu alalım. Şunu alalım. Oh. Ya kamerayı bırakmayı unuttum. Ağzına tüküreyim böyle işin. Git. Git. Ne sorusunu atladım ya. Nerede hata yapıyorum yine? Şöyle bir, şöyle iki. Okey. E?
Team Michael. Kesinlikle Michael. Şimdi. Şöyle bir unuttuğumuz bir şey var mı? Şöyle bir Steven Martinez. Steven Martinez. Are you here? Okay, sussun artık şu. Can you write in the book? Are you here? Team Edward or Team Jacob? Are you skunked? Harry Potter or Lord of the Rings? Are you a girl? Are you a boy? Are you old? Are you a child? Bitch. He's not responding me. Cevap ver lan. Parmak izi şeyini aldık mı bu arada? Parmak izi okuyucu aldık mı? E M F çalıştırdı. Okay. <laughs> Are you spaghetti? Are you here? Are you a macaroni? Are you here? Are you spaghetti? Are you dead? Who murdered you? Do you want to kill me? Do you want to touch my talala? Stop touching my talala. Stay away from me. Bye.
Tamamdır. Şimdi ee, freezing temp değil. Şimdi ee, Ghostwriting'imiz var. Ghostwriting'imiz varsa ne çıkacak acaba? Ah, I have no idea. Su yok ki yanımda. Birazdan gider alırım. Oyunun sürekli takılması benim sinirimi bozuyor şu an. Bozuyor. Lütfen Revenant çıkmasın. Evet, henüz içemedim ya, kusuruma bakmayın. Ee, are you here? Where are you? Are you far? Uh, can't run, can't run. Help. Help. Bulamadı bence. Girerse öldük. Şu musluğu açıp durmasa. Keşke.
Okay. Are you here? Are you a male? Are you a female? <gasps> Give me a sign. Are you here? E M F E E E. Skunk. Stop throwing. Answer my questions. Hadi ya, bir cevap ver artık ya. Freezing temp değil. Nesin sen ya? Nesin sen? Who are you? <gasps> Okay. Spirit, Demon, Oni. Demon değil.
Oh, bulduk. Ne olduğunu bulduk. E M F beş, E M F beş, E M F beş, E M F, I, I, E, E M F beş, E M F beş, E M F beş, E M F beş, E M F beş. Bitti, bitti, bitti. Aa, çıktık. E M F beş. Oni. Uf. Bitti. <laughs> Ah. Ah. Boynum da erik gibi kütür kütür. Haha. Haha. Ghost Orb'a bile ihtiyacım kalmadı. Köpek. Tuvaleti bile izliyoruz buradan. Bitti. Oh. Bitti be. Beş mi?
Welcome back. I've prepared some jobs for you.
Oni.